yağmurlar mı İçinde bu kadar öfke mi vardı? Ben demiştim demeyi ezberledim. Değerli dostum ben de özledim, ben de sizleri özledim. Yakında inşallah haftaya tekrardan gündem yayınlarına başlarım. Yani haftada bir kere bir yayın açacağım. Ee, biliyorsunuz ameliyat oldum. Normalde ameliyat olduğumu söylemeyecektim. Tatile gittiğimi söylemiştim. Fakat Alper yayında bunu söylediği için, insanlar da öğrendiği için ben de bunu paylaşıp söylemek durumunda kaldım normalde. Paylaşmak istemiyordum. Bu dinlenme esnasında bir ay falan kadar sürdü. Yeni yeni toparlamaya başladım. Biraz dikkat ederseniz eğer diksiyonda şey var. Pelteklik var. Bu yeni yayınlanan videoda da bazı yerlerde duyuluyor dikkat ederseniz eğer. Kayıtta biraz sıkıntı oldu çünkü. Ama boş durmadım tabii dinlenirken. Bolca çalıştım, bolca metin yazdım, bolca araştırma yaptım. Ve yeni kaliteden de anlayacağınız üzere bayağı da emek sarf edildi. O yüzden videolara ağırlık verdim o esnada. İnşallah önümüzdeki günlerde ardı ardına ritmi kaçırmadan videolar yayınlanmaya devam edecek. Ee, şöyle bir şey var. Bu videoların metinlerini falan yazarken özellikle 3. serinin 3. bölümünden sonra e, tamamlayıp kitap haline getirme işini de büyük bir oranda hallettim herhalde bir editör arkadaşa vereceğim üzerinden geçsin diye. Kaynakçasıyla falan birlikte. İnşallah bir sorun olmaz ise eğer önümüzdeki aylarda sonunda artık pdf olarak bu metin şeytan üçgenini kitap olarak yayınlanacak. Yayınlanacak, yayınlanmayacak, yayınlanacak. <laughs> Oradan ücretsiz bir şekilde istediğiniz şekilde temin edersiniz. Yani dediğim gibi yine haftalık bir şekilde olur açılırsa eğer işte haftada bir kere iki haftada bir kere falan o şekilde olur ama videolara odaklandım doğru evet şu an bile e, metin yazıyordum düşünebiliyor musun değerli dostum şu an bile metin yazmaktaydım. Evet değerli dostum hem de hiçbir zaman olmadığı kadar böyle şeyler geliyor ki aklını başından alacağım senin. Evet bunu çok kişi sormuş söyleyeyim. Arkadaşlar 4K video yapılmış. Gördüğünüz üzere animasyon 3D kullanılmış. Geçişler var. Film noir efektleri var. Bilmem neler var. Sizce bunu kaç kişi izlemiştir yayınlanmadan önce? En az 5-6 kişi izliyor değil mi? Pulp watching yapıyorlar böyle. E, dolayısıyla da elbette bilerek yapılmış bir şeydir. Yani kamera şeyden çıktığı zaman. Geçişlerde sadece geçişlerde ses yükseliyor. That's why. Çünkü 45 dakika içerik yapıyorum. 10 dakika sonra şeyiniz kapanıyor biliyorum. <laughs> 10 dakika sonra bilinç kapanıyor biliyorum. Ya bu çok sorulduğu için cevaplayayım bunu. Yani normalde yayınlarda falan da söylüyorum. Gördüğünüz üzere son yayınlanan video bu. Bu videoların ne kadar sürdüğünü herhalde tahmin edebiliyorsunuzdur. 40 dakika olduğu için ayrıca süresi. O yüzden oldukça yüksek. Yani siz bunun yarısı olarak hesaplayın normalde. Yani 20 dakikalık video dediğin. 100 dolar falan eder. 100 bin 200 bin izlenmeye. Bu civarda bir para. Ee, bu arada... Benim o videoda kullandığım 20 saniyelik bir Blender 3D animasyonu var benim yapmış olduğum. Yeni stilde kullandım. O animasyondaki Viyana'daki gerçek opera binası var. O opera binasının 3D modelini modellettirmek bir modelci arkadaşlar profesyonel bir şekilde videomu gelirinden fazla tuttu. O kadar söyleyeyim. <laughs> Videolarımın her şeyini ben yaparım. Önemli olan kısmı metin yazma kısmıdır. Kuruya normalde abanmam. Bu sefer abandım. Bundan sonra da abanacağım. Yani zirve olması lazım. Yaptığın her şeyin en azından yaptığın alanda zirve olması lazım. Ben de bunu becerdiğimizi düşünüyorum ya. Yani. Abi 2500 tane soru geldiyse 2000'in sırrı Süreyya hakkında. İyi o zaman ben de bir iki kelam edeyim. Abi benim için sırrı Süreyya'nın önemi Twitter'da scrollerken 5 saniye hastaneye kaldırıldı haberi. Ertesi haftada 5 saniye hayatını kaybetti haberi. Bu. Ülke haftalardır öldü ölecek gitti gidecek kalktı kalkacak kim ziyaret etti kim etmedi kim diledi kim diledi bana ne abi. Benim gündemim sırrı Süreyya Önder mi? Allah aşkına delirdiniz mi siz ya? Hani ailesi gitsin ne yapıyorsa yapsın o, beni bağlamaz yakınları falan. Oturmuşlar sırrı Süreyya. Niye? Dua ediyor aktörler falan böyle. Dua zinciri yapmışlar aktörler Twitter'da. Niye efendim işte ülkenin geleceği sırrı Süreyya'nın elindeymiş. Hayatta kalması gerekiyormuş. Sırrı Süreyya öyle ki. Ya abi madem bu ülke sırrı Süreyya'ya kaldı o zaman batsın ya. Batsın gitsin anasını satayım bu ülke. Sırrı Süreyya'ya kaldıysa. Ha ama ne görüldü? Ne görüldü burada? Sanat sepet camiasıyla siyasetin halktan kopukluğu. Ya abi ülke elden gidiyor. Tamam mı? Götümüze bilmem ne girmiş. İçeride olan çocuklardan tut da. Ya ülkede muhalefet liderleri içeride. Adam bana diyor ki Sırrı abim bilmem. Hepsi sıraya girmişler. Sırrı abim şöyle dedi. Bana ne olan senin Sırrı abinden? Bana ne oğlum? Özelini niye o zaman açık açık dağıtıyorsun bana? Beni ilgilendirmiyor. Benim umurumda değil. Ulan ülkede çocukları teker teker aldılar. Yüzlerce çocuk içeri alındı lan. Muhalefet liderlerinin hepsi içeride. Sesini açmamış dizi oyuncularımız bizim. Duayen dizi oyuncularımız. 6-7 milyon Instagram takipçili. Ne sikim olduğunu hiçbirimizin bilmediği duayen dizi oyuncularımız. Bülbül gibi <laughs> şakıyorlar şimdi. Sessiz olduğu çıkmayan adamlar. Bülbül gibi şakıyor. Niye sır abileri ölmüş? Niye? Çünkü ben size işte sırrı abileriyle birlikte işte sabaha kadar eğlence mi yaptınız, sigara içip dertleştiniz mi, bir çay mı içtiniz? Beni ilgilendirmiyor. Belki de abinizdir samimi olarak. Beni ilgilendirmiyor. Benim gündemim değil. Ha. İkinci mesele sanat için önemli. O yüzden yapılıyormuş sır. Abi Emret Komutanı da senaristik yaptı. Yemeğin beni. Yani sırrın mevzusu şu iki üç tane de film var ki bunlardan birini de bizzat Abdullah Öcalan'ın emriyle çekti bir filmi de bizzat Öşal'ın emriyle çekti o filmlerden birinde. Ya niye? O zaman şunu düşüneceksin sen. Sırrın arası niye hepimizde çok iyiydi? Sizin özelde yaşadığınız beni bağlamıyor. Abiniz mi değil? Beni ilgilendirmiyor oğlum. Benim gündemim değil o. Yani her bokta susan adam şimdi mi tutasın tuttu? Ülke ilgilendiren her şeyi susuyorsun ama kendi sırrın abin öldüğü zaman hop gündem falan. Bana ne olur senin özelinden? Özelde nasıl biri? Bana ne? Beni ilgilendirmiyor sırrı Süreyya'nın özelde nasıl bir insan oldu? Hitler'in de çok güzel aşk ilişkileri falan vardı. Bağlamıyor oğlum o beni. Özeline bakmıyorum ben kimsenin. Sanat güneşiymiş. Ya öyle bir şey yok. Yemeyin oğlum beni. Ne sanatı ya? Allah aşkına tamam mı? Şimdi açık konuşalım ya. Türkiye'nin sanat ülkesi olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Sizin yıllar yılı network sayesinde orada olduğunuzu hepimiz, hepimiz çok iyi biliyoruz ya. Yemeyin beni oğlum yani. Yemeyin beni. İyi içerik yapmadığınızı siz de biliyorsunuz. İyi bir şey üretmediğinizi siz de biliyorsunuz. Hasbel kader orada olduğunuzu siz de biliyorsunuz. AKP'nin karşısında kontrolü gü güya işte o da sözde. Durduğunuz için oradasınız şu anda. Sizin öyle bir öneminiz de yok. Sırrında böyle bir eseri falan yok sanatmış. E geldi üçüncü siyasi kısmı. Ha, o zaman da işte arkasına söyle. Ben arkasına söylemiyorum mesela ama Twitter'da insanlar arkasından bir şeyler söylüyorlarsa bunu oturup yutacaksınız. Niye? Niye? Çünkü imam ne soruyor? İmam diyor ki nasıl bilirdiniz? Bak bu öyle bir merasim değil, öyle bir tiyatro değil. ha. Bunun ciddi bir arka planı var. Bizim orada halen daha mesela bir öldüğü zaman borcu morcu varsa arkadan hakkımı helal etmiyorum diye söyler. Aile gider o borcu falan öder. Ve işte küskünlüğü gider helal etmesini sağlar. Hak alır. Tamam mı? İmam onu boşuna sormuyor. Sen bir ömür yaşadın. Arkandan adam gibi anılmanı istiyorsan adam gibi de yaşayacaktın. Hiç kusura bakma. Kimseye de bir şey diretemezsin. Kimseye de bir şey dayatamazsın. Sen sırrı abini seviyorsun diye herkes sevmek zorunda değil. Ha sizin aksinize karşı görüşten biri olsaydı lokma dağıtıyordunuz. Twitter'da dalga geçiyordunuz. O da ayrı mevzu. Ben bunu yapmaya ihtiyaç duymuyorum. Tamam ama Sırı süreye ben gidip de Abdullah Hoca'na babam de demedim. Ben gidip de milleti tehdit et demedim. Ben gidip de bunlara sempatizan ol demedim. Ben gidip de <laughs> ha, sanat mı sanat daha demiş Lan oğlum şunu düşüneceksin sen. Dizi oyuncusu sana diyorum oğlum. Eşe ol eşek sana diyorum dizi oyuncusu kardeşim. Diyorsun ya sanat ayrı diyor. Ulan Abdullah Öcalan bu adam emir ver dedi ki bak şunu çok iyi sok kafana. İşte ben sanatçı kimliğine bakayım. Abi, tayfası gelmiş. Sanatçı kimliğine bakıyorsun. Abdullah Öcalan bu adama bak başkan sevmiyorsunuz ya başkan. Sevmiyorsun. Çok muhalifsiniz ya amına kodumun çocukları. ha. Çok muhalifsiniz ya hepiniz. O gençler içeri alınırken, muhalif liderler içeri alınırken sırrı sürer kimin postacılığını yapıyordu? Beştepe'de ne bakıyordu? Hı? Ben mi takılıyordum Beştepe'de? Ne oldu muhalifliğiniz götünüze mi kaçtı? Şimdi muhaliflikten oldunuz birden ha? Birileri daha şey muhalif tabii ki de. Ben mi gittim Öcalan'dan emir aldım da Öcalan bu filmi çekeceksin. Niye? Toplumu daha yutturmak için. Ne yutturmak için? Biz işte Tayyip Erdoğan'la birlikte başkanlık yapıyoruz. sözün süreci yapıyoruz. Toplumunu daha iyi yer diye. Sen zaten işte Kürt değilsin. Seni daha iyi pazarlarız falan gibi. Ben mi yaptım bu görüşmeleri lan? Ben mi sanata alet ettim siyasi? Bak tırnak içerisinde siyaset diyorum Öcalan'a. Siyasi emellerimi. Şimdi utanmadan arlanmadan nasıl çıkıp da bu ayrı bu ayrı abi diyebiliyorsunuz. Değil demek ki. E sen gerizekalı dizi oyuncusu. Sen şunu soracaksın. Neden hepimiz de arası iyi? Ben sana söyleyeyim niye arası olduğu için. Demin bahsettiğim şey yapabilmek için. Tamam mı? Kendi siyasi ajandasını dayatabilmek için. Bu kadar basit. Arkasında kimse sövmüyor. Kimse başçavuşlarla da tehdit etmiyor. Başçavuş gelir falan bilmem ne yapar diye. Ama insanlar sor... insanlara nasıl bilirdiniz diye sorulduğunda insanlar da nasıl bildiklerini ha da benim şimdi yaptığım gibi söylüyorlar. Kalkıp da yok birileri bunlar yaptı. ırkçılık, faşizan bilmem ne Hal ben ben, falan diye takılamazsınız. Yok öyle bir dünya. Başkalarının bu, şekilde davranmamalarına rağmen çok basit siyasi görüşlerini söylediklerini bile ölülerini bile incelemeyi siz çok iyi biliyorsunuz. Sakın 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 insanmış gibi davranmayın bana. Ne tür hayvanlar olduğunuzu hepimiz biliyoruz. Siz dahil. Farkındalığınız var. O siz diğer hayvanlardan ayırıyor. Yani zeki hayvanlarsınız siz. Farkındalığınız var yani yaptığınızı biliyorsunuz. Tamam mı? Bu konuda. ailesine ne yapsın tabii ki de. Onun günün sonunda şeylerini kaybetti onlara. başka bir mevzu. Ama kimseye bir bok dayatamazsınız. Kimseye bir şey dayatamazsınız. Sırrı abimiz bilmem neymiş. Ne anlatıyorsun sen ya? Ben seni sırrı abini çok iyi tanıyorum. Kazıköy'de bira içip sigara içerek değil ama. Beni tehdit edişinden tanıyorum ben. Anladın mı? Bana ahkem kesiminden tanıyorum ben. Bana meydan okuyuşundan tanıyorum ben. İşinize gelmiyorsa yapmayın oğlum bu işi. Zorladılar mı sizi postacılık yapın diye. Zorladılar mı oğlum sizi İmralı'ya gidin diye. Zorladılar mı sizi Beştepe'ye gidin diye. Ha o Atatürk Kültür Merkezi'nde anma esnasında Abdullah Hoca'na PKK lideri diyen sunucunun ağzının yayını sikeyim. Abdullah Hoca'nın adı geçtiği anda alkış kıyamet tutanlar kim varsa orada alkışlayan kim varsa anasını avradını soyunu sopunu sikeyim ağzını yüzünü sikeyim ta amına koyayım anladın mı? Onu da söyleyeyim orada Abdullah Hoca'nın adı geçtiği anda orospu evlatları siz ha orospu evlatları yarın dediği zaman da şey ya sanat yüzünden abi sanat yüzünden biz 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 sanat yüzünden biz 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 değil mi? Sanat mı değil mi belli değil. Niye çizgileri aşındırma bunların işi var. Bu. Selahattin Demirtaş'a bugün danışmanlık yapan o iki tane karikatürist arkadaş da aynı bok. Aynı bok. Bir tarafta bir sanatçı kimliği, bir tarafta bunlara destek verme işi. Oğlum şerefiniz, haysiyetiniz yok size. Aldığınız nefesi sikeyim. Aldığınız nefes haram olsun orospu çocukları. Hı? Yaktığınız yuva kadar yuvanız yansın. Amına kodumun evlatları. Ha bu oyuncu arkadaşlarıma da sanatçı arkadaşlarıma da meraktan soruyorum. Hani sanat sizin kutsalınız ya. Örgüt liderinin emriyle propaganda filmi çeken birisi yani sizin kutsalınıza tecavüz eden birisi hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? Belki bir güzel bir etik tartışma çıkar buradan ha? Amına kodumun 68 kuşağı cosplaycileri size. <laughs> Çıkarın bakayım etik bir tartışma. Çok merakla bekliyoruz. Duayen sanatçılar sizi. Avantkartlar sizi. Ama işte ben özelden tanırdım. Bana ne oğlum? Bana ne lan? Bana ne oğlum özelden tanıyorsun? Bana ne? E siyasi görüşünden bağımsız ben bir... O zaman niye aklıyorsun? Niye kefil oluyorsun lan? Müptezel ha? Sıkırı. Ha? Sen bankaya kefil mi oluyorsun? Orospu evladına yine kefil oluyorsun o zaman. Madem siyasetin okey diyemiyorsun, ömrünü siyasete adıkmış bir adamın siyasetine kefil olamıyorsun. Neyine kefil oluyorsun? Orospu evladı. Neyine kefil oluyorsun? Kadıköy'de 2 saat, 3 saat bir arada oturdunuz. Ona mı kefil oluyorsun? Lan ömrünü siyasete adamış, diyor ki siyasetle karışmadan. Lan başka bir şey yok ki. Siyasetçi adam, gerizekalı, müptezel beyinsiz, orospu evladı. Şifre olmuyor. Abi delirirsin ya. Ne, hiçbir iş ortaklığım yok. Bu yalanı kim çıkarttı? <laughs> ya, yeni <laughs> bahset, Abi yeni atılımlar yaptık. Cago dayı ile beraber ithalat ihracat bir o gizli değil mi oğlum? O, de, o gizli. gizli. O gizli. Insan. Tamam gizli ama senin. ne üzerine olduğunu söylemedik. Harge çalışmasındayız. Muazzam bir şeyler yapıyoruz. Türkiye'de yok. <gülüyor> yani... <laughs> Ahmet yok diyorsa...